Türk müziğinin güçlü seslerinden SEVTUĞ Kasapbaşoğlu, sahne performansları ve sanatıyla her geçen gün daha da parlıyor. Aldatıldık şarkısıyla uzun süredir dinleyicilerini derin bir yolculuğa çıkaran Kasapbaşoğlu, şimdi de yeni şarkısıyla gündemi sarsmaya hazırlanıyor. Sanatçı güçlü bir vokal olarak dikkat çekiyor.
SEVTUĞ Kasapbaşoğlu, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim. Dubai'den geldiniz.
Evet, Dubai'den geldim.
Nasıl Dubai'yi nasıl beğendiniz mi?
Çok beğendim. Ee, aslında yeni şarkımız Oh Be. Klibi için acaba Dubai'de klip çekebilir miyiz diye biraz da havasını solumaya gittim. Ee, ama harika. Yani tekrar tekrar yeniden gidilebilesi muhteşem bir ortam var.
Ben özellikle fotoğraflarınızı, videonuza baktım, mükemmeldi yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, özellikle sizi takip ediyoruz sevgili Kasapbaşoğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Daha yarısını da paylaşamadık, paylaşmaya bütün Dubai'yi.
O kadar. Şimdi nasıl Dubai'yi nasıl bir e, seyircilerimize neler söyleyeyim Dubai hakkında?
Aslında şunu söylemem gerekiyor. Suç oranı yüzde üç, çok şaşırdım. Ee, ama cezai yaptırımlar çok yüksek olduğu için kimse e, ceza işlemeye idam değil de idam değil de e, valla işte benim duyduğum kadarınca yani e, çok ağır, yani en kötü e, şöyle söyleyeyim, hemen bir suçta e, hemen sizi aynen hem içeri hem de e, zaten sınır dışı ediyorlar.
İdam var mı peki? Öyle diyorlar. Birinci ağızdan. Nasıl bir yaptırımları var mesela? Hemen içeri alıyorlar. Sınır dışı mı ediliyor?
E, öyle söylemem gerekiyor. Ben çantalarım çok güzel, çok fazla turist vardı.
Atmosfer, atmosfer nasıl orada?
E, kimse kimseye karışmıyor. Çok ilginç yani, hani Arap ülkesindeyiz ama e, çok modern buldum, onu söyleyebilirim. Çantam ortalıklarda duruyordu. Kimse gelip de hani ya çalacak mı edecek mi diye bir şeyimiz yoktu. Ee, inanın bana rüyalarda gibi gittim ve geldim. Ee, çok rahat, içim rahat, e, bir mutlu hissediyor insanlar kendini. Ve en beni etkileyen şey ezan sesiydi. Şu an tüylerim diken diken bunu söylüyorum ama çok güzel müezzinler okuyor ve öyle bir akustik içerisinde onu dinleyebiliyorsunuz ki inanın bana Dubai'ye Müslüman olmayan herkes e, Müslümanlığı tercih edecek şekilde bir ezan.
Evet. Ne kadar geçti Dubai tatili?
E, on gün gittik, evet, on gün gittik.
on gün geçti. Nasıl, e, orası çok pahalı diyorlardı. Nasıl? Özellikle çantalarınız çok.
<laughs>
<laughs> Çantalarınız hakkında
E, biz vallahi çok harcadık maalesef.
çok harcadım.
Bende bir alışveriş hastalığı var.
Alışveriş çılgınlığı nasıldı?
Çılgınlığı harika gerçekten sevgili Enes Furkan Bilgiçli ile birlikte.
Bu arada Enes Furkan Bilgiç işinden geçmiş olsun. Gözaltına alındı.
Evet, evet gözaltına alındı.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, yani arkadaşım aslında hiçbir suçu paylaşım, evet paylaşım yaptığı için aslında ama hiçbir böyle hani e, uç bir paylaşımı da olmadı.
Sosyal medyada paylaşım yaptığı için mi?
E, genelde Ekrem Başkan'a e, işte savunucu ya da onun e, paylaşımlarını repost etti arkadaşım. Ben e, şaşkınlıkla izliyorum. E, E, çünkü yani hiçbir şey yapsa neyse diyeceğim ki bir şey yaptı.
Boşu boşuna e, ama üç günde bayağı çok zayıflamış galiba, doğru mu?
Gerçekten boşu boşuna o zayıfladı, e, gözü yüzü değişmiş. Yani şu an aslına bakarsanız bir beşte e, şu an gelemeyecek.
Gelecek mi şu anda?
Çok, hatta bugünü biz birlikte sunacaktık.
Yorgun.
Yani gerçekten hani e, bugünü birlikte sunacaktık ama bu olaylar olunca e, ben bugün sahne alacağım sadece. Değerli arkadaşımı buradan anıyorum.
Performansı bekliyoruz Sevtür Bey.
Performans gelecek tabii ki. Hani e, her ne kadar ülkenin durumuna üzülsek de içten e, yine de hayat devam ediyor. Bizler e, yine de hayatımızı her şekilde dimdik durarak devam ettirmek durumundayız. Bugün de öyle yapacağız. Bu arada doğum gününüz de kutlu olsun yani onu da <laughs> onu da es geçmeyelim.
Efendim çok teşekkürler Sevtür Hanım. Çok teşekkürler efendim.
İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.